Evet. Ee, Eymen Esat'la birlikte kardan adam yapımına başladık. Kardan adamımız e, şu seviyeye geldi. Şu anda. Eymen Esat tabii onun yanında oyun da oynama derdinde. Hadi.
Ne diyorsun?
Şimdi ne yapıyoruz?
Kardan adamı kenarlarını dolduruyoruz.
Kardan adamı yapmaya devam ediyoruz. Tabii biz pratik olarak kardan adam yükseltme adına şöyle bir kova kullanıyoruz.
Baba bak şimdi var ya.
Kovamız burada. Al şimdi sen bunu çek baba, ama el, eldivenini çıkarman lazım telefon ıslanmasın.
Tamam.
Heh, bir tanesini çıkar yeter.
Çıkartalım.
Şimdi bunu sen tut. Kamerayı kapatmadan. Şimdi etrafı çek, beni çek, konuş, bir şeyler anlat.
Evet.
İzleyicilerin canı sıkılmaması lazım.
Baba. Baba şu an karları alıyor. Ve tabii ki de ne yapacağız? Baba. Kardan adamın kenarlarını dolduracağız ki
Evet.
oraları güçlensin. Aha.
Kardan adamı da göster.
Kardan, kardan adamın ilk hali.
Kardan adamımızın
İlk hali. Aa bak karı döktü baba, gördünüz zaten. Aa bak koymaya başlıyor.
He.
Başlıyor. Şu karı ben, şu eldiveni de ben bir yere koyup babaya yardım edeyim. Ee, ha bak tamam. Bir dur baba. Bir dur. Bir dur. Ha tamam, kardan adamımız bitti. <laughs> Tamam, eldivenimiz şurada dursun.
Komşu köpeğimizi de göster istersen.
Komşu köpeğimiz. Aha göstereceğim şimdi, gidiyoruz. Aha komşu köpek. Aha selamlala. Selamun aleyküm komşu köpek. Alo Adana merkez. Aha bizim komşu köpek. Tamam gösterdim, geliyorum. Şöyle hop. Ha ha ha.